Seni duyabiliyor. Yani kanalımdaki.
Beni.
Evet. Şu anda ne söylemek istersin onlara? Onlara ne söylemek istersin?
Abone olsunlar ve like atsınlar.
Kralsın.
Carl is my name. Geology is my game.
Kanka ben de şey, ben şaka yapmıştım sana böyle hesabımı kiraladım falan.
Yorumlara şeyler yazsınlar. Çünkü annemiz yanımızda.
Ben kanka şu anda e, hesabımdayım. Neyse Kaplan Asım hesabımdayım. Sen de C S B C hesabındasın değil mi? Ya sen de bayağı.
Kanka ben G S B S hesabımı kiraladım.
Ya git ya git ya.
Ne istediyorsa oyun. Ben oyunda değilim şu an.
Şu anda kendimi göstermiyorum. Sadece böyle bir dakika
Ha, davet, davet et, kabul et ya da sen onu davet et. Kim olduğunu öğren.
Hadi gel bakalım C S F C hesabına.
Ain't no valley low enough.
Kanka ne oynayalım? Ya yazma ya. Şaka yapacaksın biliyordum. Ya şaka yapacaksın kiraladım falan yazacaksın. Oğlum bir şey yazsana bana. Ne, ne yazacak? Bir merak ettim ya. Merak ettim. Ne yazacak? Hadi bakalım. Ben dandik <laughs> ya ya. Oğlum bak şu videoyu biz çekelim. Tamam.
Ne?
Dandik Berat.
Ya.
Ben dandik Berat. Oğlum ne diyorsun ya? Ya seni biliyordum.
Kanka.
Ya hadi git ya. Bir de şükür şükür yapma.
Ne oynayalım?
Ben dandik Berat. Evet sen dandik bir Berat. Evet. Ya ben şaka yapıyorum ya.
Demiş ki ben bir ben değil demiş galiba. Dedi A lan oğlum bu nasıl yazı? Ben Dandik Berat, sen de A P L A S M R. Lan oğlum bu ne? Sen, sen, sen de A P T L A S M. Arkadaşlar sen de A S M. Oğlum bu nasıl yazı lan? V S V C hesabına bak.
Okay.
Oğlum bu ne ya? Asıl kralların olduğu bir tane şey göstereceğim. İşte bu. Bu kulüp. Arkadaşlar bu kulübe gelebilirsiniz. Herkese açım, açığız. Ama kupa ayarları var. Kupayı yani sizin için birazcık düşürteyim. Birazcık. Birazcık. Lan dur, hayır hayır bu değil. Şöyle silelim ayını. Sıfır kupa yapıyorum arkadaşlar sizin için. Girebilmeniz için sıfır kupa yapıyorum. Kaydet. Kaydedelim şu an. Ha. Ya Berat hadi ya. Hadi oyuna gir. Osman kim? Sofya'yı bir davet edelim. Arkadaşlar ben iki saniyeliğine yayını durduruyorum. Arkadaşlar arama için durdurdum. Şu anda ben, evet. Şu anda Erdem. Erdem.
Hı.
Şu an yayın, yayındasın ama seni göremiyorlar.
Ha.
Sadece duyabiliyorlar. Şu anda Brawl Stars'a
Ben bu.
Erdem Brawl Stars'a gir.
Tamam. Hay. Ya kanka da. Kanka bir dakika beklesene.
I smell rubbish!
Hadi bakalım. Kral geldi yine. Kral.
Fly like an eagle must fight for peace.
Ben de Bu iş de kalsın.
I am guided by the spirits.
Hadi.
Aa, Mustafa da var. Mustafa çıktı. Onu davet etsene.
Onu unuttum. Davet etmeyi unuttum.
We must fight for peace.
Gel gel. Bu oyunu da şimdi geleceğim. Evet, evet.
I am one with nature.
Davet et.
Ağırdık ya. Ben işimizi bakalım.
I am guided by the spirits.
Ya,
Hala siz maç niye oynuyorsunuz?
yani bir sürü hesaplaşma olduğu için davet edemiyorum. Oğlum bir hesabım mı var lan ya? Abi, bir oldu.
Oğlum davet et.
Oğlum kabul karıştı.
Brawn and beauty.
Lan niye olmuyor? Tekrar davet et.
Ben
Oğlum Osimhen niye niye oynuyor?
oğlum ben bir
El Primo is here.
Kanka
Dur ben bir.
el diyorum hangi hesabımda? Hesabımda diyorum hesabı
Ne? Aa, hadi.
Time for trouble.
Bunu otuz kademe yapmalıyım.
Hadi bakalım. Ben
Uf erkek
bakıyorum.
erkek yok ki
We must peace.
Oğlum yok.
toş hoş
Var.
on.
I am guided.
Şeyleri
Adamı da
kes kes kes.
Our
Şeyi de keseceğiz. Ben
The spirits are calling my name.
bir götür. Ay göreceğim bizi. Ben soldan gidiyorum. Bir
There is no end, only new beginnings.
Tam kestik.
I am guided by the
Söylediğinden ağrım. Beş kaldı. O zaman içine girip vurun.
Fly like an eagle.
O da
There is much to learn.
bir. Bir tane. Dur onu ben yaparım. Yes oldu.
Yes. Helal.
Maçı da kazandım ama.
I have been blessed by the spirits.
Bir maç kaldı o aramaya. Tekrar. Tekrar gir.
We must fight for peace.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know spread my wings, I rise to the sky.
Hadi.
And we'll be watching stars come out and
Can't believe I have to do this.
Ahmet.
soar. Gonna be
Can't believe I have to do this.
angels live to fly at night. Everything's alright when our hearts
Bu pır pır patapim tralelo. Pır pır patapim tralelo. Obedino obedino ay ay ay.
I fight for my ancestors. Are calling my name. I fight for my ancestors.
Patapim.
Spirits are calling my name. Guided by the spirits.
Niye Leon seçeyim?
There is no end, only new beginnings. Live strong.
Patapim tralelo. Maçı da ben Leon seçeceğim.
For my ancestors. There's much to learn. Fight for my ancestors. Full takedown!
Oyunda
We peace.
Muhammed sal.
I am one. We fight for peace.
Ben diğer şeyde Leon seçeceğim.
We must fight for peace.
Time to brawl!
Hadi gir.
I am teaching, but you are not learning.
Kanka başka
We can do this!
Buraya gel.
Koy koy koy. Ne?
Beş gün kaldı. İstanbul
Kaç kupaya kaç kaldı?
kanka. Buraya üç gün kaldı. Yani e, yani İstanbul'a gelmek on beş gün kaldı.
The show must go on.
Sıkıntı yok kanka.
On beş dakika bir gün kaldı. İstanbul'a canım kaldı. Takımım var. Gerçekten arkadaşlar.
Oğlum kesiyorlar, sahaya gelin. Kes, kesecekler. Oğlum sahaya gelsenize, kesiyorlar.
Hadi.
Kaybettik ya. Leon zaten
Bak.
Ee,
Double takedown!
Bunu oynamıyorum.
El Primo is here.
A shooting star flies across the night sky and my
Arkadaşlar
El Primo!
heart skips a beat.
biraz çok seviyorum.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Benim El Primo daha çok az. Hadi.
One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky.
Futbolu seç.
And we'll be watching stars come out.
Kanka
Ha?
biraz konuşak mı?
Niye?
Lütfen.
Bir maç. Bir maç.
Lütfen. Konuşalım kanka. Ben
Bir
kanka e, arkadaşlar on aboneye ulaşırsam Berat'la bir tane soru e, Berat'la bir tane ka- kapışma yapacağım. Yani Brawl Stars'ta. Brawl Stars'taki kim yenerse o ustadır Brawl Stars'ta, değil mi?
Evet.
Ne içerik yapacağız arkadaşlar. Ama on abone olması lazım kanalımın. Göstereyim hemen. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. yetmiş yedi videom var. Hala da ama yedi aboneyim. Hiç olmuyor arkadaşlar yani. Ee, size ne oyunu oynayabilirim yani. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlar açık. Yorumları açtım şimdi.
Uf uf uf.
Er, Erdem'e soracağınız soruları yoruma yazın. Ben Erdem'e Erdem'i arayıp sorabilirim arkadaşlar. Bize, bize yorumlarda sorular sorun. Yani mesela sen kaç yaşındasın? Sen boyun kaç? Sen sevgilin var mı? Sen arkadaşım böyle sorular falan arkadaşlar yani. Böyle yazın, yanıt vereceğiz arkadaşlar herkes. Bir tane videoda yanıt vereceğim.
Arkadaşlar. O zaman yayını kapatayım mı Erdem?
Hı hı, kapat kapat.
Tamam, kapatıyorum. Kap o zaman yayını kapatıyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Be beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bye.